Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açacağız kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime, videoyu yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, nasılsınız bakalım? Dünler geçti. Bugün ve yarınlar için niyetlerimizi güzel alacağız değil mi? Kötüyse eğer, melankolik ve mutsuz geçtiyse bugün ve yarınlar için niyetlerimizi şöyle bir hulusi kalp ile alacağız arkadaşlar. Çünkü bu hayatta niyet enerjilerini yaşarız. Fakat asıl olan nedir? Gerçekten temiz kalple istemek. Aklınızdaki kişiyle alakalı ne olsun istiyorsunuz? Onları yorumlarda görelim arkadaşlar. Niyetler önemli biliyorsunuz. Evet, aklımızdaki kişinin hayatında ne oluyor bir okuyalım. Duyuyorsunuz, doğru mu duyduklarınız ya da görüyorsunuz arkadaşlar sosyal medyadan, oradan buradan. Gerçekten öyle bir durumun içerisinde mi? Önce bir okuyalım onu. Daha sonrasında da arkadaşlar herkes bir toparlansın. Aklımdaki kişi tam bu saatte seninle ilgili kalbinden ne geçiyor diye bakacağız arkadaşlar. Çünkü kalbinden geçenler önemli değil mi? Hep deriz beni sevmiyor mu, beni istemiyor mu değil mi arkadaşlar? Her birimiz için geçerli. Onun için gündemi ve daha sonra da kalbinden geçenleri okuyacağız arkadaşlar. Tabii kolektif bir okumadır. Her birinize uyumlanmaz arkadaşlar. Onun için hayatınıza yön ve yol belirlemeniz için her zaman bir danışmanlık almanızı öneririm. O sizin iyiliğiniz için. Bakın şimdi bir şey söyleyeceğim. Açılıma başlayacağım arkadaşlar. Dikkat edin. Kartlar ters mi düz mü diye baktığımda bu kart orada görünecektir. Dikkatimi çekti. Karıştırdım. Yine aynı kart geldi. İlginç. Hadi bakalım. Aklımdaki kişinin gündemi, daha sonrasında da seninle ilgili kalbinden geçenleri okuyacağız. Arkadaşlar odaklandık mı? Bu arada beğenmeler, yorumlar önemli arkadaşlar biliyorsunuz. Bu bireysel danışmanlık da söylediğim gibi sizin için önemli. Yoksa videoları arkadaşlar seyredersiniz, benim için yeterli video seyretmem. İyi ki seyrediyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Dostluğunuz, desteğiniz önemli. Ama buradaki kartları hayatınızda bir kere de olsa okutmadığınız süre içerisinde gerçekten sizi okuyor mu diye bilmenize imkan yok arkadaşlar. Onu hatırlatmak istedim sizin iyiliğiniz için. Almak isterseniz Shorts videolarında ya da YouTube açıklamalarda WhatsApp iletişim numaram var, yazarak bilgi alabilirsiniz. Herkes bir toparlandı mı?
Evet arkadaşlar, aklımızdaki kişinin gündeminde ne varmış? Kişinin gündeminde bir aşktan bahsediyor. Bakın kalbim elimde. Evet, çok takdir ettiği birinden bahsediyor. Aklınızdaki kişi. Bağlılık da hissediyor aslında. Ve onun hayatında her şeyin değişip dönüşmesi o çok takdir ettiği enerjiye bağlı. Arkadaşlar birine karşı gerçekten bağlılık hissediyor. Fakat şunu alabiliriz. Burada çok önemli bir detay var. Buradaki aradaki durumun çok böyle aşka dair değil de takdirlik, yani bunu enerjinin diyor ayakta durmasını, hayatta kalmasını, ayakta kalmasını, yani ayağını yere sağlam bir enerjiyi beğeniyor. Çok da fazla bağlılık hissediyor. Ama kalben diyor ki aşk konusunda ya da duygusallıkta aslında ilerler. Ama öncelik onun bu duruşu ya da tutumu diyor arkadaşlar. Onu bir söylemek istedim. Önemli. Ve zamanla her şeyin bu takdir enerjisinden, beğenmekten daha sonrasında da bu kalbini böyle duygusal durumunun da değişmeye başlayacağını söylüyor arkadaşlar kişi bize. Evet, şimdi aramızda diyor onunla çok fazla kıskançlık enerjileri var. İkinci güneş kartı geldi. Ama burada zamanla zamanla bazı şeyler evet değişebilir. Onu çok yönlendirilmek isteyen bir enerji olmadığını söylüyor arkadaşlar. Diyor ki evet ben daha bu anlamda biraz enerjim düşük, daha çocuk gibiyim. Onun için bazı şeyleri anlayamıyorum. Elim kolum bağlanıyor. Bu kıskançlık ya da aramızdaki bu durum bu kadar olmamalı. Bildiğin durumlar var diyor gündem enerjisinde. Ve diyor ki bu konuyla alakalı da bir şans olacak. Yani zamanla evet olgunlaşacağım, büyüyeceğim. Yaş olarak almayın arkadaşlar, enerji olarak ya da ilişkiye ilmek atmak olarak. Onun için biraz da zaman diyor, onu söyleyebiliriz. Buraya kadar da kişinin kıskançlık, yani bir aradaki kıskançlık durumundan kaynaklı olarak niye insanlar bu kadar kıskanır gibi alabilirsiniz. Bu arada bu videoya denk gelen arkadaşlarım, kişi gündeminde evet birinden bahsediyor. Şimdi bakacağız tabii, kalbinden geçenler de sizden bahsediyor. Çok fazla duygusal yatkınlığı henüz olmadığını bu kişiye karşı ama onu takdir ettiğini ve zamanla zamanla bu enerjinin aşka dönüşebileceğini söylüyor. Bundan bahsedebiliriz. O nedenle aslında bu kıskançlık enerjisi neden gibi kendi kendini de bu açıdan kafasını yoruyor desek çok da doğru olur arkadaşlar. Evet, devam edelim bakalım. Devam edelim kişinin gündemine. Sonra kalbini okuyacağız arkadaşlar. Evet. Bazı şeyleri kitabına göre yapmak lazım. Belki Doğru. Ama şu an için ben bu enerjiyi gözlemliyorum. Gerçekten aşık olunursa bunun sonucu ne olur ya da duygusal olarak bazı şeyler olursa ne olur? Bunu gözlemliyorum. Yapı taşları yavaş yavaş oluşacak diyor. Bu kişiye dair ve ilişkiye dair. Ve şu an için böyle bir ters dönüş var. Böyle el kolda bağlı. İki tarafın aynı istekleri çok değil, ortak noktada buluşulamıyoruz dedi. Aramızda çatışma ve kaos yaşıyoruz. Şu an için bu enerjiyle arkadaşlar içsel olarak bir çatışma da olabilir. Bir kısım enerjilere göre belki karşı tarafın bundan bile haberi yoktur arkadaşlar. Şimdi kolektif bir okuma olduğu için gerçekten ilginç açtı. Ama hep zaman dedi. Bakın ilişkiyi veya kişiyi, kafasındaki kişiyi bir zamanı oturtmuş. Ve o zaman içinde eli kolun bağlanacak durumların ortadan kalkacağını ya da zamanda yaydığı şeylerin daha duygusal başlayabileceğinden bahsediyor. Bakın yıldız kartı, zaman, güneş kartları, tik tak yine bir zaman. Kişi hayatındaki enerjiye karşı ya da düşündüğü, bakın henüz hayatında bile olmayabilir, düşündüğü enerjiye karşı bir zamanı koymuş, kafasında böyle bir durumu var diyebiliriz. Evet arkadaşlar, beğeniler önemli dedik, yorumlar önemli, abone olmalar önemli arkadaşlar. Videonun ortasında şimdi başlayacağız kalbinden ne geçiyor diye yurt içi yurt dışı danışanlar tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. İyi ki geldiniz. Sonsuz teşekkür ederim. Yeni denk gelen arkadaşlarım da abone olurlarsa beni mutlu ederler. Tabii ki ricamız olur. Hadi bakalım. Kalbinden ne geçiyor aklınızdaki kişinin tam bugün, tam bu saatte? Bakalım kalbinden ne geçiyor? Kafada sürekli bir muhakeme. Evet, seninle ilgili kafamda muhakeme var. Ya da bir kısım enerjilere göre bir mahkemesi olabilir arkadaşlar. Eğer öyleyse bir mahkemesi var Nermin Hanım. Evet biliyorum, iş olur, aşk olur, başka mevzu olur, fark etmez. Ondan dolayı olayları biraz askıya aldığını söyledi. Ama bu arada bunu da söyleyeyim. Ama bir kısım enerjiye göre de şundan bahsedebilir. Çok ilginç açtı kartlar gerçekten. Kafamdaki muhakemede olaylara başka bir perspektifle bakmaya başladım. Yani olayları biraz geride takip ediyorum. Askıya da aldım. Ama burada biz olmak konusunda arkadaşlar, biz bakın aşıklar kartı verdi. Bir dönem eğer böyle bir şey yaşandıysa da, aşk bakın yaşandıysa da bu aşkın şu an alt üst olduğunu söylüyor. Bakın yıkılan kuleler, 3 büyük, 4 büyük arkana yan yana arkadaşlar. Mahkeme kartı, asılmış adam, Ve aşıklar devamında da yıkılan kuleler. Kalbinden geçenlerde evet kafamda muhakeme yapıyorum, bu ilişki bitti, ayrıldık ya da birlikteyiz ama sıkıntılıyız. Böyle alacaksınız. Yani istediğiniz bir ilişki gibi değilse, gel gittiyse o da bir yıkılan bir durumdur aslında. O nedenle aklımızdaki kişi açılımına özellikle ayrı olmanız gerekmiyor. Ayrı, o aklınızdan kim geçiyorsa arkadaşlar o dahil. Ve şu an dörtlü vakitlerdir mutsuz olduğunu söyledi. Kalben çok mutsuz aklınızdaki kişi. Çünkü her şey yakıldı, yıkıldı. Çok güzel başlayan bir ilişki olabilir. Bakın aşıklar kartıyla aslında biz olmak konusu vardı. Evet ama her şey alt üst oldu. Ve bu durum arkadaşlar dörtlü vakitlerdir. Yani 4 gün, 4 saat, 4 hafta içi, 4 ay içi oluşmuş bir durum var. Ve kişi bundan dolayı da üzüntülü olduğunu söylüyor. Burada ne anlayacağız? Tabii ki gündem enerjisinde bahsettiği zamana yaydığı, değil mi? Şeyler var. Fakat özellikle söylüyorum. Gündemde ne söylemişti, dikkat ettik mi? O biri var evet ama takdir ediyorum ama aşk bağlamı değil demişti. Zamanla olabilecek. Şimdi burada da evet diyor ki ben bugün olaylara başka açıdan bakıyorum. Kafamda muhakeme var. Biz olarak başladık ya da birlikteydik. Her şey alt üst oldu. Ben de dörtlü vakitlerdir iyi değilim. Bakın kalbinden geçenlerde bir strateji planı var. Şu an bakın an enerjisiyle, fakat olayları başka taraftan baktığı zaman aramızda diyor bazı düşmanlıklar var. Özellikle bu ilişki üçlü ilişki ise arkadaşlar ya da böyle bir durum değildir. Ama kişi ilişkide biz diyemiyordur. Gündeminde bahsettiği gibi aşk değildi çok diyor. Değil mi? Ama takdir ediyordum dedi. Aramızda bu durum aslında bir düşmanlık oluşturdu. Kişisel olarak önce benim bir iyileşebilmem gerekiyor ki bazı şeyleri iyileştireyim. O nedenle şu an eylem planı olsa da, bakın eylem planı olsa da diyor kartlar, şu an korkuları var. O eyleme geçemiyor. Yani kalbinden geçenlerde henüz bu durum, bu kişinin hayatında her neden ayrıldıysanız arkadaşlar ya da ayrı değilseniz de herhangi konudan bu gelgitli yaşıyorsunuz. Kişi bir var, bir yok. Aslında hayatınızda mı değil mi anlamıyorsunuz. Aynı durum söz konusu. Hala aynı mevzunun içerisinde. Bundan kaynaklı olarak da bir eyleme geçmek istese de biraz yön yol belirleyemiyor. Bu nedenle de biraz kaygılı bir enerji. Dörtlü vakitlerdir bir ayrılık ya da küslük yaşıyorsunuz ya da birlikteyseniz sıkıntılar dörtlü vakitlerde başlamış. 4 ay içi arkadaşlar, 4 hafta içi dediğim zaman ne olur? 4 ay içi diyorsam o tarihler arasında 3 ayda da olur. Yani o tarih aralıklarında bu durum yaşanıyor. Şimdi kişinin kalbinden geçenlerde ilginç bir detay var. Evet bir strateji kurmaya çalışıyorum. Bakın kafamdaki muhakeme bu, evet. Ama aramızda bu gizli düşmanlıklar da oldu. O nedir? Bazıları açığa da çıkmış. Başka bir enerji karıştırmış olabilir aklınızdaki kişi hayatına veya zaten mevcut olan üçüncü bir kişi olabilir. Kişi şu an eylem planı kurmuş olsam da diyor korkuyorum.
Ya onun için daha sanki biraz daha zaman mı demeliyim dedi. Üzüntü içerisinde pişmanlıkları var. Bunu söyleyebiliriz. Bakın pişman bir aklınızdaki kişi okuyoruz. Pişman mı Nermin Hanım diyorsanız direkt zaten hicran içerisinde dedi. Bir kısım arkadaş aklınızdaki kişinin medeni durumu sizden farklı olabilir. Size farklı şeyler vaat etmiş olabilir. Ya da vaat yoktur da bu üçlü bir durum içerisindeyse eğer bundan kaynaklı olarak sıkıntılar olmuş olabilir. Vaat ettiklerini yapamayan bir aklınızdaki kişiyle aynı süreci yaşıyor olabilirsiniz. Kişi diyor ki evet ben şu anlar psikolojik olarak iyi değilim, iyi değilim. Evet yani bu ilişkide bağlanamadım, sıkıntılar oldu. Ve arada keskin kelimeler var arkadaşlar. Bir kısım enerjilere göre gerçekten argo konuşmalar diyor. Yani böyle psikolojik karşılıklı konuşmalarda hoş olmayan şeyler söylenmiş olabilir. Öfkeli kelimeler kullanılmış olabilir. Bunu söyleyebiliriz. Ondan dolayı da şu an iletişim olayını biraz zamana bırakıyor kalbinden geçenlerde. Biraz maneviye bir yönelmiş aklınızdaki kişi. Sakin bir süreç geçirmeye çalışıyor. Buradaki gündem enerjisinde demek ki neden bu kadar zaman, zaman değil mi? Zaman bundan bahsediyor. Arada sıkıntılar büyük. Bu video denk gelin arkadaşlar. Sıkıntı dediğimiz gibi kaoslar, kelimeler, karşılıklı kötü kelimeler kullanılmış. Bu arada iki durum olarak alacağız bunu. Buradaki konu şu, karşı tarafın size karşı söylediği aslında tartışma enerjilerinde durumlar olabilir, kötü kelimeler ya da işte tartışırken ya da arkadaşlar sizin ona söylediğiniz, yani bu ilişkideki durum istediğiniz gibi oluşmadığı zaman ya da karşı tarafın haklı olarak vaat ettiklerini yapmadıklarında ya da gelgitli ilişkilerde insanlar geriliyor değil mi? Yani ilişkim var mı yok mu bunun cevabını veremiyorsunuz psikolojik olarak. Siz de yorgun olabilirsiniz ki daha çok bu. Arada böyle kötü kelimeler konuşulmuş. Sinir anında aslında söylen desek çok daha doğru olur. Onu söyleyebiliriz. Kişi bunlardan bahsediyor kalbinden geçenlerde. Evet ben pişmanlık içerisindeyim. Bazı konular diyor, evet fazlaca esnettim ben bazı mevzuları diyor. Mesajla göndermek istiyorum. Gizlediğim, sakladığım şeyler şu an için onunla iletişime geçmek var aslında. Ama böyle bir iki dünya arasında kaldım. İletişime geçeyim mi, geçmeyeyim mi? Ya da bu durumlar ne olur? Onu düşünüyorum. Bir yol ayrımına kadar geliyor. Bir yol ayrımına kadar bu yıkılan kulelerden sonra yani bir eyleme geçemiyor dedik. Kelimeler karşılıklı iyi konuşulmamış dedik. Bir yol ayrımına geliyor. Daha sonrasında diyor ki ya niye bu yol ayrımını yapıyoruz? Yani neden olay buraya kadar geldi? Neden?
Kişi de kendini sorguluyor. Olay buraya gelmemesi lazım da diyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişi kalbinden geçenlerde buraya kadar gelmemeliydi. Aramızda şu an hoş şeyler yok. Bundan kaynaklı olarak veya gelgitli bir ilişkisi hep aynı. Nedir gelgitli ilişki arkadaşlar? Bugün gelir tamam bu der, yarın yine olmaz. Bir ararsınız işte 3 gün sonra döner, 13 gün sonra döner gibi gibi. Aklımızdaki kişi açılımı biliyorsunuz herkesi kapsıyor. Ama kişinin burada esas olan şu: neden yol ayrımına geldik? Yani bu kadar olmamalıydı diyor. En azından onun söyledikleri arasında arkadaşlar. Şu an için size karşı metaforu ne diye bakalım aklımızdaki kişinin. Bakalım metaforu neymiş? Bu ilişkiye dair koyun metaforu, sınırları aşamayan, kendi benliğini ortaya koyamamış, akıl yürütemeyen. Evet, koyun metaforu. Bu aklınızdaki kişi arkadaşlar belli başlı kalıpları var ve orayı aşamadığını söylüyor. Nermin Hanım aslında isterse yapardı. Sizdeki tavır bu olabilir. Görselde veya böyle biliyorum her istediğini yapıyor. Arkadaşlar bu videoya denk gelen arkadaşlarım bu ilişkiyle alakalı, sizle alakalı konuda koyun metaforu o diyor. Yani sınırları aşamıyor. Belli başlı kalıpları var. Kendi benliğini de ortaya koyup da tamam bu ilişki budur diyemiyor dedi. Ve iyi de bir akıl yürütemiyor aslında. Yani ilişkiye dair konularda çok başarılı değil diyor arkadaşlar. Peki sizin metaforunuz ne? Bu kişiyle ilgili metaforunuz ne? Ceylan metaforu, masum olan, nazik ve terbiyeli, derdi anlaşılmayan. Ya arkadaşlar ya. Bakın onun değişemeyeceğini, en azından şimdiki enerjilerde sınırları aşamayan öyle biri diyor. Bakın öyle bir akılda yürütemiyor bu ilişkiyle alakalı, öyle bir yeteneği yok. Sizin için ne diyor? Müthişsiniz. Şimdi burada ne diyeyim, masumsunuz diyor. Enerji olarak nazik ve terbiyeli, masum, derdi anlaşılamayan. Yani aslında siz bu kişiye derdinizi de anlatamıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kolektif bir okumaydı biliyorsunuz, bireysel bir okuma değil. Bireysel danışmanlıklar sizin için önemli diyeceğim. Şu kısım gerçekten beni böyle bir enerjimi de üzdü yani biraz burada derdin anlaşılamayan diyor ya, her birimiz için geçerli ilişkilerde. Onun için siz anlatmak isteseniz de karşı tarafta anlamıyor diyor. Yani siz normal bir şey de söyleseniz bu bunu başka alıyor. Seni seviyorum deseniz karşı tarafa onu bile anlamıyor gibi arkadaşlar. Ya da ben bu ilişkide bir beklentim yok dediğinizde bile bir beklentiniz olduğunu düşünüyor olabilir.
Biraz algıları düşük, yani algıları düşük bir aklınızdaki kişi diyelim ben size. Çok daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Evet, ne diyoruz? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi kalbine niyet ederek açtık kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.